Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Berk, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkamda görmüş olduğunuz gibi Ali Osman Ulusoy'un on adetlik Tourismo teslimatına geldik. Yaklaşık olarak yüz otuz milyona tekabül eden bu araçları şimdi ilk olarak tekini yakaladık burada. Teslimat holündeyiz. Mercedes Benz fabrikasındayız, teslimat holünde. Sizlere bir aracı gezdireyim. Ondan sonra e, araçların diğer kısmı yukarıda, yukarı taraftaymış. Yukarı tarafa geçeriz. Birlikte araçların toplu çekimlerini yaparız. E, otobüslerle birlikte otogara döneceğiz, Esenler Otogarı'na. Esenler Otogarı'na giderkenki süreci çekeriz. Şimdi dilerseniz araçları göstermeye başlayalım. Araç görmüş olduğunuz gibi e, hatırladığım kadarıyla kanalımda hiç çekmedim yeni farlı Tourismo'yu. Şu şekilde size bir ön tamponunu göstereyim. Yine Black Edition araçlar, Tourismo on altı R H D. Farlarımız bu şekilde. Birazdan dörtlerini açıp gösteririm. Şöyle aracın etrafında bir dolaşalım. Etrafına bir bakalım. Şöyle Ali Osman Ulusoy'un imzası kapıda her zaman olduğu gibi. Şu şekilde bir cam altında e, kromaj var aracın. Görmüş olduğunuz gibi pek bir farklılık yok. Sadece e, şu dolap küçültülüp buradan alan kazanılmış sanırım. Bu da e, dolap buraya, içeriden dolap buraya geçirildiği için dolabın çıkıntısı diyebilirim oraya. Yatak kısmı görmüş olduğunuz gibi. Aracımız dıştan bu şekilde. Yani pek bir farklılığı yok aslında baktığımızda. Daha tabii plakaları vesaire takılmadı. Şu şekilde aracı göstereyim. iki bin yirmi üç model Tourismo on altı. Şimdi araca geçmeden şöyle ilk olarak bir aracın yatağını göstereyim size. Tourismo'nun yatağı bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, yeterli bir alan mı? Bence değil. Buradan da tabii ki de aracın içine geçiş için bir bölme bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi.
Ekstra olarak yatakta ne var? Ee, klimamız var. İçeriden bağımsız bir şekilde. Buradan fanını arttırıp düşürebiliyoruz. Burada bir şarj için U S B girişi yapmışlar. Burada bir lambamız var. Tabi araç çalışmadığı için bunu gösteremem, yanmıyor. Yatak bu şekilde görmüş olduğunuz gibi dışarıdan. Şimdi dilerseniz aracın içine geçelim yavaştan. Yeni Tourismo'nun içini göstereyim size. Bu şekilde bir ahşap girişi var. Tabii ki bunlar genel olarak halıyla kaplanıyor. Pislenmesin vesaire diye. Şu şekilde kokpitimiz gene göstereyim. Bir değişiklik var mı sizlerle birlikte bakalım. Burada gene ocağımız, işte multimedya sistemimiz, işte televizyonları açmak için araca elektrik veriyor. Bunlar prizler. Onun haricinde işte havalı kornamız, direksiyon ayarlamamız, partikül filtreleri, işte buradan güneşlikler, farlarımız. Araç görmüş olduğunuz gibi start stoplu zaten. Kartla çalışıyor. Bu şekilde multimedyamız. Sol tarafta kapı, dörtlüler, işte aracı indirip kaldırma, durak frenleri falan. Burada ışıklar. Yavaştan şöyle bir iç kısmına bakalım. Aracımız iki artı bir. Görmüş olduğunuz gibi. Bu koltukların tam adını hatırlamıyorum. Ama bence çok konforlu olduğunu söyleyemem bu koltukların. Ee, şöyle bir güzellik düşünülmüş. Burayı kumaş yapmışlar terlemeyi önlemek için. Görmüş olduğunuz gibi burası da kumaş. Bu tarafları deri. Kolçaklar daha sert iniyor. <laughs> Araç yeni olduğundan sıfır kokusu her zamanki gibi üstünde aracın. Yavaş yavaş arkaya doğru ilerleyelim. Ekstra olarak şuradan da bahsetmek istiyorum. Burası bir yolcu için çantasını sığdırmakta bile zorlandığı bir bölüm. Bu e, sağ taraflar diyeyim bu tarafa. Sağ taraflar yeterli bir e, uzunlukta. Genişlik olarak gene çok geniş olduğu söylenemez. Yani e, dolu bir sırt çantası sığmayabilir. Ama bu sol taraflar daha beter uzunluk olarak da. Yani buraya koyabileceğin maksimum ceketin vesaire olur. Şimdi aracın dolabı buraya taşındı demiştik. Hatırlarsanız dışarıda da söyledim. Aracın bir dolabını göstereyim size. Dolabı bu şekilde. Yeterli mi? Yani tartışılır o kişiden kişiye. Bir ocağını göstereyim şöyle. Ocağı yine dokunmatik görmüş olduğunuz gibi. Araç çalışmadığı için gösteremiyorum. Musluğu burada, işte vanaları. Çıkayım. Yavaştan yine bir arkasını göstereyim. Şu şekilde burası dolabı. Muavin arkadaşlarımızın çay kahveleri muhafaza ettikleri.
Arka koltuğumuz dörtlü. Üçlü değil bu araçta. Ekstra olarak eklenmiştir. O konu hakkında bir bilgim yok. Araç görmüş olduğunuz gibi ekstra olarak bir farklılığı, özelliği vesaire yok. Araçlar Ali Osman Ulusoy ailesine hayırlı olmasını diliyorum. Şimdi bir dörtlülerini göstereyim aracın. Sonra toplu teslimat törenine geçelim. Araçları yan yana birlikte hep birlikte görelim sizlerle. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan selamlar. Araçlarımızın teslimatını yaptık. Araçlarımızı teslim aldık. Görmüş olduğunuz gibi arkamda sıralandı araçlarımız. Ee, incelemelerini de yaptım. Buradan ara görüntü de aldım. Çok bir görüntü çekmedim buradan. Ara görüntüleri de koyacağım e, videomuza. Oradan izleyebilirsiniz. Araçlar Ali Osman Ulusoy ailesine hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız yolculukları olsun umarım. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız.